Bugün size bir tane gizli yer göstereceğim. Hadi hemen gidelim. Hazırsanız gittik. Ama bu çok güzel bir şey. Çok güzel yer arkadaşlar. Hemen şuraya kapıyı açalım. Öyle rastgele bu varilimizi de alalım. Uçağın içine girelim. Uçağın içine girdik değil mi arkadaşlar? Envanterimizden yastığı alalım. Oraya değil. Şu yukarıya abiciğim. Evet arkadaşlar. Böyle bir tane saklanma yeri göreceksiniz. Gördüğünüz gibi böyle saklanma yeri var. Herkesin şey yapabileceği bir yer. Hadi herkese görüşürüz. Selamlar.